Grafitiyi çok severim. Spreyimle hep duvarları süslerim.
Baksana sen buraya.
Yo, yakalayamazsın beni asla.
Of, kafamı çarptım duvara. Hey, bekle, dursana.
Tişörtleriniz çok boş görünüyor. Onları biraz süslemek gerekiyor.
Bir fikir geldi aklıma. İşte yakaladım seni sonunda. Hadi bakalım düş arkama. Aklın başına gelir burada. Oh be, bugün de bitti. Birazcık dinlenebilirim şimdi. Ay of, ne oluyor be? Yanlış kapıyı çalmış hergele. Sizinki mavi kapı. Bir daha karıştırma tamam mı? İşte oğlunuz burada. Ben de geri döneyim yatağa. Of, uyku yok mu bugün bana? Bu bebiş de yanlış kapıda. Hadi düş bakalım peşime. Teslim edelim seni de annene. Aklıma bir fikir geldi. Hadi bakalım göster maharetini. Bir resmimi çiz kapıya. Kapıyı karıştırmasınlar bir daha. Buraya da domuz çiz bakalım. Bir daha karıştırmazsınız umarım. Şimdi sıra tilkide. Ne ağır bebeksin sen be.
Dostum, as verildi şuraya.
İyi fikir, aferin sana.
İşte grafiti de bitti. Bir daha karıştırmazlar evlerini.
Tüm bebekler doğru kapıda. İyi işte, bravo sana. Ne oluyor be orada? Hey, kapımı bıraksana. Çok hızlı kaçıyor hergele. İşte açık kalmış şu pencere. Aa, bu aslan dede beni özlemiş meğerse.
İyi ki geldin evladım. Gel de sana sarılayım.
Dedeciğim, şimdi gitmeliyim. Tüm çocuklar telefonda. Yamuk oturuyorlar koltuklarda. Hadi millet, gelin içeriye. Baksanıza şunların hallerine. Ne kadar bekleyeceğim daha? Her yerleri ağrıyor galiba. Aklıma bir fikir geldi. Belki bu hızlandırır sizi. Oh, sonunda gelebildiniz. Artık bunlara dikkat edeceksiniz. Fazla abur cubur yemeyin. Spor yapıp güzel beslenin. Aa, hızlandılar birdenbire.
Acaba ne var içeride?
Hey çocuklar, gelin buraya. Abur cuburlar serbest burada. Tütsümüzü yakalım ortaya. Hadi dans edin çılgınca. Hey, niye duruyorsunuz ya? Bir yeriniz mi ağrıyor yoksa? Getir bakayım kafanı. Nasıl? Geçti mi bel ağrısı? Şimdi de sıra sizde.
Bu doktor süpermiş be. Tilki doktor harika. Aslana gitmeyelim bir daha.
Biraz kola içeyim bari. Ah, belim gitti. Lütfen bana yardım edin.
Bak şimdi hemen iyileşeceksin.
Ne vuruyorsun be kafama? Götürsenize beni aslana.
Onu sedyede taşımamız gerekiyor ama bizim de belimiz ağrıyor. Doktor, yardım et bize.
O iş bende, merak etme. Tüm patenler hazır mı? Hadi köpüş, götür onları. Sırayla suya atlayın ve güzelce egzersiz yapın. Nasıl, iyi geldi mi? Ağrınız geçti değil mi?
Tilkideki puanları silelim. Hepsini aslan doktora verelim.
Babamla geldik markete. Her şeyi doldurduk sepete. Arabayı yerine bırakayım bari. Eyvah, alarm niye öttü ki?
Hey, ne oluyor burada? Bunu unutmuşsunuz arabada. Küçük aslan, endişelenme. Bir yanlışlık olmuş sadece.
Parasını ödeyeyim o halde.
Bu para yetmez bu şekere. Buradakiler 10 beri, bunlarsa 1 beri.
Bunlar biraz küçük ama param buna yetiyor anca.
Dur yardım edeyim sana.
Hey, renkli şeker var orada. Onu mutlaka kapmalıyım. Çabucak oraya ulaşmalıyım. Hey, bekle, dursana. İlk ben gördüm onu ya. Olamaz. Galiba çarpacağım. Her yeri birbirine karıştırdım. Hey, şuraya baksana. Fiyatlar değişti bir anda.
Lollipop'a zam mı geldi? Bu 10 beri değil miydi? İnanamıyorum. 1 beri.
İşte bu da ücreti.
Fiyatı düşmüş müydü ki?
Bu lollipoplar çok lezzetli. Eyvah, deliye düşeceğim galiba. Of, ayağım sakatlandı ya. Oley, sonunda servis geldi.
Hadi çocuklar, servise.
Hey, bekleyin beni de.
Hey aslan, ayağın kırıksa gelemezsin izci kampına.
Uf ya, ne yapacağım şimdi? Kırık ayakla bir şey yapamam ki. Oğlum, çok üzgünüm ama bir fikir geldi aklıma. Hey, şunlara baksana. Bir sürü arkadaş yaptım oğluma. Olamaz. Pamuk bitti. Ben bulurum bir şey şimdi. Bu olur anne, değil mi? Hey, ver bakayım elbisemi. Şunu kasaya saklayalım. Onu yaramazlardan koruyalım. O halde şunları kullanalım. Hadi hepsini içine sokalım. Seni gidi yaramaz seni. Neyse, mutlu ol yeter ki. Arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yemeğinizi yemeye başlayabilirsiniz. Karnınız tok sanki. O halde ben yiyeyim hepsini. Ay, çok uykum geldi. Bu ne böyle? Taş gibi. Of ya, ne yapsam ki? Arkadaşlarıma da alayım bari. İyi geceler arkadaşlar. Hepimize iyi uykular.
Aslan nasıl uyudu acaba? Aha, işte yaramaz burada. Hey, bu da ne böyle? Küçük oğluşum nerede? Bir araba sesi mi geldi? Aa, arkadaşlarım geri geldi. Mısırlar leziz görünüyor. Baktıkça ağzım sulanıyor. Hadi mısırları doldurun kovaya. Zombi mi gördüm orada? Pisletiyor her yeri ayaklarıyla. Ayakkabılarını çıkarsana. İşte yakaladım seni. Ama aşağı attı beni. Top havuzunu da parçaladı. Bu zombi her yeri dağıttı.
Amanın, o ne öyle? En iyisi saklanayım içeriye.
Toplar her yere dağıldı. Çabucak toplamalıyız onları.
Şimdi alışveriş zamanı. Bu toplar da nereden çıktı?
İşte bir tanesi orada.
Vazgeçelim, yetişemeyiz onlara.
Maalesef topları kaybettik. Onları toplamayı beceremedik. Aklıma bir fikir geldi. Hadi gel buraya zombi. Fileyi tamir et halatla. Çok güzel oldu, harika. Şimdi mısırları dolduralım ve elden ele aktaralım.
Hadi Orki yakala, boşalt hepsini havuza.
İşte havuzumuz doldu. Bence harika oldu.
Böyle havuza giremezsin. Temiz ayakkabılar giymelisin. Ayakkabılarını çıkardı sonunda. Artık girebilir havuza. Hadi gelin sıra sıra kayarak girelim havuza.
Hey, şuraya baksana.
Kızları almıyoruz havuza.
Hey, tezgahlara baksana.
Ben de tezgahımı hazırladım.
Hadi satışa başlayalım.
QR kodu var burada. Kola satıyorlarmış aşağıda. Herkes kola alıyor. QR kodu işe yarıyor.
Hadi al bakalım sen de. Tüm kolaları sattık bile.
Evet, tüm ürünler bitti. Eve gidebiliriz şimdi.
Hey, nereye böyle? Çöplerinizi toplayın önce.
Hadi gel aslan, çalışalım.
Torbaları hızlıca dolduralım.
Bir geri dönüşüm makinesi. Aa, delikten para geldi. Hey, kutuları atarsan şuraya para veriyor karşılığında.
Uğraşmak istemiyorum onunla.
Hey, şu enayiye baksanıza. Bakalım ne varmış burada. Tek kola alabilirmişim paramla.
Güvenlik amca merhaba. Hadi kurulalım tezgahımıza. Dün topladığım kutular şimdi çok güzel oldular. Kutularımı çok sevdiler sanki. Herkes tezgahımda sıraya girdi.
Of, bu ne böyle ya? Şapşal makina, pis makina. Şu kutuları toplamalıyım. Ben de yeni eşyalar yapmalıyım. Olamaz. Sıkıştım galiba.
Hey, ne oluyor burada?
Amanın anneciğim, olamaz. Galiba düşeceğim.
Karpuzu takalım makineye. Soyalım kabuğunu güzelce.
Biz de istiyoruz aslan amca.
Hiç karpuz kalmamış kasada. Yavru aslan, acele etmelisin. Karpuzları hızlıca yetiştirmelisin.
Ne taraftan gitmeliyim? Telefondan kontrol edeyim. Bu yol uzun, bu yol kısa. Çok taşlıymış burası ama. Ne zorlu yoldu be. Karpuzları yetiştirdim yine de.
Aferin, yetiştirdin karpuzları. Şimdi soyalım kabuklarını. Hey, çatlıyor bunlar ya.
Bir fikir geldi aklıma.
Şu karpuzların haline baksana.
Bir musluk takalım onlara. Çevirince kırmızı vanayı karpuz suyu akmaya başladı.
Hey, bu çok lezzetli. Lütfen doldur benimkini.
Merak etmeyin çocuklar, yakında dolacak tüm bardaklar.
Karpuzun suyu azalınca musluklar durdu bir anda. Hadi lastik iş başına. Doldur suları bardaklara. Bu lastikler sayesinde daha çok su çıkarabiliriz bence. Ay, galiba çok sıkıştı. Karpuz birdenbire patladı. Aa, gitar varmış burada. Ben bir rock yıldızıyım. Hey yıldız, gel bakalım. Ver bakayım gitarı bana. Kardeşinle ilgilen biraz da. Yaramaz, gitarıma dokunma. Ver bakayım onu bana. Seni koyalım beşiğine. Ben de döneyim konserime. Aslan gitarını çalarken bebek kaçıverdi beşikten. Bu yumurcak çok tehlikeli. Kırıp geçiyor her yeri. Bebek emekledi kapıya. Sonra açıp çıktı dışarıya. Bir arı kovanı buldu. Korkusuzca elini soktu. Bal lezzetliydi ama arılar çok kızdı ona. Kovanlarını terk ettiler ve bebeğin peşine düştüler. Bebek köpeğin kemiğini aldı ve onu kovana fırlattı. Arılar kovanı yakalamaya gitti. Bıraktılar bebeğin peşini. Bebek yiyince köpeğin mamasını, köpek buna çok şaşırdı. Sonra başladı midesi ağırmaya. Annesi yetişti yardımına. Hemen ambulansı aradı. Aslansa hala odasındaydı. Hey, bebek nereye gitti? Niye ambulans geldi ki? Aslan hastaneye vardığında kardeşi yatıyordu yatakta.
Of ya, ne yaptım ben? Oley, kardeşim iyileşti. Bakalım beğenecek mi hediyesini? Hadi otur bakalım bateriye. Bana eşlik et konserimde.